Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız bugün cumartesi, anacığım şey yapacak. Bugün cumartesi anacığımdan dışarıdayım. Bril'de mesaide arkadaşlar. Herhalde 6'ya kadarmış mesai. Anam. Bir de bana diyorlar mesaiye geleceksin mi? <laughs> Gider miyim hiç?
Yok ya.
He, haksız mıyım kızlar?
Karşıya mı geçeyim?
Sizlere de soruyorum.
Gel.
Size çıkış vermiş bir işverenin mesaisine gider misiniz kız? Ben gitmem. Sizlere de soru vereyim.
Gidenler var ama.
He, sizlere de soru vereyim arkadaşlar.
Merve.
Siz gider miydiniz? Size çıkış vermiş bir işverenin mesaisine gider miydiniz? Bu sorumu inşallah cevaplarsınız.
Sen zaten 28 günü zor tamamlayacaksın da.
He, işte şey neyse o.
2 haftan kaldı Merve. He.
Kanun, yasa neyse o.
Evet.
O da işte saat 4'te her gün bırakmalarının sebebi iş bul diye ihbar süresi çıktığı için bana arkadaşlar belirsiz süreli sözleşme yapmışlardı bana. O yüzden direkt çıkış verdiklerinde ertesi gün gelme diyemiyorlar. Bu hem işveren hem
Ha. Ama senden öncekine demişler.
ha, işte onlarınki farklı.
Demek onunki sözleşmesi farklıydı demek ki.
Tabii, aynen öyle. Hem işverenin hem işçinin şeyini korumak amaçlı bu şey oluyor zaten. Ki ben kafama göre ben gelmiyorum 28 gün dediğim zaman ben ihbar tazminatı ödemek zorunda kalıyorum. Onlar bana hemen yarın gelmeyeceğim dedikleri zaman da onlar bana ihbar tazminatı ödemek zorunda kalıyor arkadaşlar. Bence güzel bir şey.
Son güne kadar gitmen lazım değil mi?
Tabii 3 Haziran'a gideceğim, 4'ünde gitmeyeceğim. İlişkim tamamen kesilmiş oluyor. Şimdi anacığımla da şöyle bir çarşı pazar dolaşıverecek yine. Borçlarımız vardı, onları vereceğiz.
Maaşını çekecek Merve. Buğra'nın kendisinin. <laughs>
Aynen öyle. Anam maaş elimize gelmeden uçtu gitti bile.
Vallahi.
Hayat çok pahalı. Gördüğünüz işte dün
3-5 bir şey aldım, 600 lira para tuttu.
600 lira para tuttu şaka gibi. Vallahi billahi hayat çok pahalı. Gitgide de zorlaşıyor. Ne yapacak bilmiyorum. Allah yardımcımız olsun diyelim.
Herkesin.
Aynen öyle. Aha, şimdik yürüyeceğiz bakalım. Ayaklara da banlara kuvvet. Arabam yok ki. Eziyet çekiveriyor. <laughs> Arkadaşlar erik topladım yine bakar.
Prensesime erik topladım yine.
<laughs> Arkadaşlar erikten vazgeçemiyorum.
<laughs>
Evde bakın bir poşet erik var ama bunlar da çok tatlı oluyor.
Evdeki güzel.
Şimdi yolda yürüye gide gide bunları da yiyiveririm. Cebime sıkıştırayım da düşürmeden.
He. Azar azar. Ver benim elime ver biraz.
He, benim elim çünkü şey
Hepsini koyma, alamaz. Ha.
küçük, minnacık ellerim var.
Hı hı.
Ceplerimi
He. Ceplerine doldur.
sıkıştırayım da ondan sonra yiyivere yiyivere gidivereyim.
<laughs> İlahi Merve.
Ay ama benim evdeki erik tatlı, çok güzel.
Onu ben de yiyorum.
He, onları da he, onları ben her türlü eriği severim arkadaşlar.
Ama eşki eriyse ben sevmiyorum. Sen eşki tatlı demiyorsun.
Vallahi. He tabii. Aa, hala da vardı biliyor musun ağaçta? Gider gele yerim ben şimdi onları.
Bitmezse ama şey uçurum ya.
He he, insan da korkuyor kız.
İnsan korkuyor almaya. He he.
Aynen öyle.
He. Bir de benim başım da dönüyor böyle.
Şimdi ben bunu
Aşağı baksam da lop giderim.
öksürüm. Arkadaşlar az önce banklarda otururken Başak'ın annesini gördük babasıyla, değil mi?
Evet.
Biraz <laughs> aynen öyle kız.
Takipçimiz.
İşte Başak sizi çok görmek istiyor falan filan deyince tam da evlerinin önünden geçiyoruz biz yürüyüş yaparken arkadaşlar.
Çok tatlı.
Dedim aşağıya insin de dedim, hiç değil. Görmüş oluruz onu da dedim. Görüştük. O kadar tatlı, o kadar güzel bir kız ki. Özel bir çocuk, özel ve güzel bir çocuk. O kadar tatlı, o kadar tatlı ki arkadaşlar.
Evet, çok güzel hem de. Çok kibar.
O kadar kibar bir çocuk ki. Anlatamam size. Çok sevdim. Gerçekten. Ya çok hoşuma gitti ya.
Evet.
Vallahi.
Çok hanımefendi.
Aynen öyle. Bayıldım, bayıldım.
Annesi de öyle Merve. Çok sevdim annesini de.
Aynen öyle. Çok konuşuklu annesi de arkadaşlar.
Hı hı.
Ya.
Bak daha anneler günü gelmeden benim anneler günümü kutladı.
Hey kız. Ay.
Elimi öpmeye çalıştı canım benim.
He kız. Çok tatlı insanlar.
Çok çok.
Allah önümüze hep böyle tatlı insanlar çıkarsın kız.
Amin inşallah.
O kadar çok mutlu oluyorum.
Onların da önüne hep tatlı insanlar çıksın Merve.
He, o kadar çok mutlu oluyorum ki böyle karşılaşınca takipçilerimle arkadaşlar. Anlatamam bu mutluluğu tarif edemem yani.
Aynen öyle. Gurur verici bir şey.
Ay buradan da Başakçığımın yanaklarından öpüveriyorum.
Evet.
Benden diyor bahseder misin Merve abla diyor. Bahsetmez miyim dedim. Annenden izin almış olsaydım dedim seni de çekerdim dedim. <laughs> Haksız mıyım?
Evet.
Tamam diyor, ben bir dahakine anneme sorayım da diyor, ona göre beni de çek diyor. Yerim seni ya.
He.
Vallahi çok tatlılar. Şimdi Ayvaz'ın oradaki BİM'e doğru gidiveriyoruz arkadaşlar. Bayağı da yol yürüdük ha. Değil mi kız?
Evet kız.
Evet kız. Ondan sonra da dolmuşa biner gideriz diye umuyorum.
Düşünüyoruz.
Aynen öyle. Kızlar kızlar. Ayvaz'ın oradaki BİM'e girdim. Şöyle kek aldım. Karnım biraz azıldı gibi oldu. Bir de su aldım. Şimdi şurada oturup kekleri yiyeceğim. Bir de su içeceğim. Ondan sonra 50. yıla doğru yürüyeceğiz. Bakalım. Oradan da dolmuşa biner atlar giderim. Bakalım ne var ne yok. Bir de 50. yılı şeyi çekek. Dün burayı çekmiştim. Ne var ne yok.
Hı hı.
Bir de 50. yılı çekelim. Bakalım orada ne indirimler var. Değil mi kızlar?
Evet arkadaşlar, 50. yıl geldik. Bakın burada da patlıcan. İndirimde 19,75. Biber. Biber şeyde daha ucuzdu sanki. Yoksa bu fiyata mı almıştık? Tam hatırlamıyorum. Anam avokadoların da canı çıkmış.
İşte onlar yeniliyormuş Merve.
Bunu ben yemem. Fiyatı da 24,5. Çiçeklere bakın.
Ha.
Sevim abla neredesin kız? <laughs>
Yapay çiçek mi bu?
Yo, gerçek çiçek. Canlı çiçek yani.
Sevim canlı değil, yapay çiçek alıyor.
He mi?
He.
Şöyle bakalım. Yavaş yavaş. Şuraya onu daha çok seviyorum arkadaşlar. Sütlere bakalım. 23,75. İndirimdeydi. İndirim süresi bitmiş herhalde. Şöyle şu taraflara da bir bakıvereyim. Ne var ne yok. Ne indirimdeymiş? Jumbo havlu. 45 TL. Şu indirimdeymiş. 32 TL. Ondan sonra şöyle bakıyorum, bakıyorum.
Nerede?
Heh.
Havlu 45'e düşmüş hele işte.
He, gördüm. Bu Jumbo
Ha.
Plus.
Ay.
Ayaklarım ağrıdı.
Ha.
Şöyle bakalım. Şu neymiş? 14 Ramazan şerbeti. Ramazan bitti.
He.
<laughs> Gitti Ramazan gitti. Alacaksın mı bundan?
Alalım mı?
Bilmiyorum, almak istiyorsan al.
45'e düşmüş.
He, al şunu. Heh. Kızlar şunlara bakın. İlk defa gördüm.
Ha?
Ne kadar acaba bunlar?
Ne?
Kornet minik 120 TL'ymiş. Şu.
Hmm.
Güzel ama. Fındık içi 54 TL. Salıncak da mı gelmiş ki buraya?
Ha.
Baksanıza. 8.000 lira.
8.000 lira.
Şunlara da bakalım. İndirimler. Krema mı bu? 23,5'a düşmüş. Evet. Fındık burada varmış.
Şehriye alalım.
He, nerede şehriye?
Şu taraf makarnaların olduğu yerde olabilir.
He.
Bakarak git, hemen şey yapma. Acele etme.
Ay şunlar da çok pahalı. Çok güzel de.
Ne?
Şu ikisi.
Hmm.
Bu da çok güzel, bu da çok güzel.
Bunu ben aldım da yemedim bile. Pek güzel değil. O zaman tam 8 TL'ye almıştım arkadaşlar. Hatırlayanlarınız bilir. Ondan sonra aha şeyler. Bombastikler 9 TL. Ama o öteki beşli paket olaydı ondan alırdım. O daha uyguna geliyordu çünkü. Şunlar haşlanmış ürünler. İndirimde. Tel şehriye. O ne? Tamam. Al. Bayram zamanı şunlardan hiçbir tane yoktu. Hepsi düştü. Hiçbir tane yoktu arkadaşlar. Alıverek. Züber diyor. Züber. Ama züberler de maşallahı var. Kaç para. Şunlar. Şöyle. Bir tane şundan alalım. Bir tane de şundan alalım. Makarna arkadaşlar. Görüyorsunuz fiyatlarını. Bir tane daha alalım. Burguyu severim ben çok. Çubuğu da çok severim aslında. 12,5 TL arkadaşlar. Bir tane daha alayım mı? <laughs> Evet, şu makarnadan da almak istiyorum. Arkadaşlar. Şundan birer tane daha alacağım. Bir tane daha bundan alacağım. Burgu makarnayı çok severim ben.
Yeter yeter.
Tamam. Heh. <laughs> Şöyle iki tane de but aldım arkadaşlar. Arkadaşlar deminden belli dolmuş bekliyoruz. Şu havanın haline bakın. <laughs> Dolmuşlar hep dolu dolu geçiyor. Sınav var herhalde. Kaldık mı yağmurda böylece ne? <laughs> Elimizde eşyalar. Oo, baksanıza nasıl da yağıyor. Mübarek. Bereket yağıyor, bereket.
Evet.
Yağmur çamur. Bir güzel.
Her tarafımız <laughs>
Hele anamın üstü başı çamur olmuş. <laughs> Arkadaşlar poşetler hep.
poşetler çamur oldu. Onu da yok arabada kucağıma koyunca her taraf çantam mantam hep çamur.
Hep her tarafı çamur. Şurası arkadaşlar 300 küsür TL.
He ya.
Bak hiçbir şey yok ha.
Hiçbir şey yok.
Bir şehriye var.
Hiçbir şey hem de.
Bir havlu kağıt var. İki tane but var. Ve makarna çeşitleri. Kaç tane? 3, 5, 6 tane. 6 tane yok kız. Şurada 2 tane daha var ama. 2, 4, 6, 7 tane. Arkadaşlar.
Ne kadar almışım öyle.
He.
7 tane makarna, 2 tavuk, bir de yani şu 12,5 TL'ye benim en sevdiğim leblebi. 300 kusur lira tuttu arkadaşlar. Şaka gibi bir enflasyon var.
Gitgide her şey çok pahalanıyor ya.
Gerçekten yani şaka gibi. Açamadım da. Sinir oldum. Canım bir şeyler yemek istiyor. Tatlı mı yapsam?
Balkonda Nescafe yap içek Merve.
Balkonda Nescafe mi içeyim?
Hı hı.
Yok, açamadım ben bunu. Bazen çok kolay açılıyor, bazen de hiç açılmıyor. Sinir oluyor. Kalkayım. Evet arkadaşlar. Başta kendi annem olmak üzere bütün annelerimizin anneler gününü kutluyorum.
Ay anam, çok teşekkür ederim. Gel seni bir öpeyim ben. Melek kuzum benim.
Öpecük de dur bakayım nasıl öpecük. Gel. Ağzını yerim.
<laughs> Boyacıyla yaptı.
<laughs> He mi?
<laughs>
Ay arkadaşlar o kadar şeyim ki anlatamam size. Bunu anneme bardağı Evidea'dan almıştım gizlicene.
Hiç göstermedin de ha.
Nasıl bir? Evet.
Nasıl becerdin bu?
Tabii. <laughs> Aslında bugün bulaşık makinesi de geleceği arkadaşlar.
He.
Buğra'yla planlıyorduk ama benim çıkışımı verdikleri için alamadık makinayı. Yani cesaret edemedik.
Ya.
Aynen öyle.
Bak hele şunlara bak ya.
He. Ya bu kadar şanssızlık olur mu arkadaşlar ya?
Olsun, gardırop aldın ya Merve.
Vallahi billahi. Olsun ya. Ne güzel bulaşık makinem de gelivereceğiydi.
Olsun.
Ama işte bir maaş eksilincik arkadaşlar cesaret edemedim bulaşık makinesini almaya.
Evet. Boş ver.
Buğra'yla tam konuşuyorduk ki akşamleyin çıkar giderik söylerik şu gün getirin.
Hayırlısı olsun.
Ondan sonra da saat 5 gibi beni yukarı çağırıp çıkışını verdik demesinler mi? Bizim bütün hayaller suya düştü.
Biliyor musun, ilk defa ilkokuldan bu yana ilk defa anneler günü hediyesiz bir gün oldu.
Hı. Aynen öyle. İşte ala ala ben de bir bunu almıştım. Bunu da yanına alacaktım ama olsun.
Olsun.
Yapacak bir şey yok.
Canınız sağ olsun.
He, aç iç bakalım. Güzel ya, olmuş mu kahve?
Sizin sevginiz bana her gün anneler günü.
Bardak çok hoşuma gitti.
Ha, benim de anneciğim, sen her konuda haklısın.
Aynen öyle. <laughs> Yerim sizi.
Yo, yerim sizi ben ya.
Bisiklet de getireyim mi?
Yok, istemiyorum bisküvit.
Ha.
Ha, sıcak zaten, yandım.
Değil mi?
He.
Evet arkadaşlar, akşam yemeğine başladı anacığım. Kızartma yapıverecek. Kabaklarını soymuş. Patlıcanlarını soymuş, suya koymuş.
Suya koymadım. Yıkadım.
Ha, yıkadın mı?
Onları suya koymuyorum.
İnce ince.
Ben de kraker yiyorum arkadaşlar. Çıtır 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 çıtır. Sana da vereyim mi? Niye?
Şimdi iş görürken ben yiyemem.
Niye yeme? Cosur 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 diyor valla.
Gel.
He?
Ne?
Bir de gel diyor.
Ye.
Duyuyorsunuz mu arkadaşlar?
He. Niye?
<laughs> Anam yo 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 yo.
Acık hopla, zıpla.
Bak hele.
Bağır, çığır.
<laughs> Ay.
Evlenince ne yapacaksın?
Ha. Ona niyetim olmadığı için hiç sıkıntı yok. Sen yaparsın ben yerim kız.
Vallahi hiç belli olmaz. Niye sen yapsan da ben yesem?
<laughs> İlakine tombiş.
Ne, sen evlenince ben senin yanına mı geleceğim?
Geleceksin tabii, gelmeyeceksin mi?
Gelmeyeceğim tabii.
Bak hele.
Bebeğim olursa yine gelirim.
Duydunuz mu kızlar?
Evet. Yine evli insanların yanında ne işim var benim?
Derim. Derim anacığım benim canım kızartma istiyor, bir geliver de kızartma yapıver derim.
Aha, oldun da atandın bir yere. Orada evlendin gitti.
He. He.
Ta o.
Oraya gelirsin ne olacak? <laughs> Bilet paraları benden nasıl olsa kız, onu mu düşüneceksin?
Burada Buğra'yı ne yapacağım?
O kendi başının çaresine bakar o becerikli. <laughs>
Onu bırakma.
Bir de onu bırakmam. <laughs> Anam yeter ki hayırlısıyla atanak gidek de iş kızartmaya kalsın, dışarıda da yerim ben <laughs> kızartmayı.
Deliyi bırakma. He ya vallahi.
Haksız mıyım anam?
Gözlerim bir tuhaf oluyor benim.
Niye?
Bilmiyorum, sanki böyle hani çepek gelir de bulanık görürsün ya, öyle oluyor.
He. Aa, bunlar kızarana kadar. Vay anam vay. Daha biberi, patlıcanı, patatesi.
Vay anam vay. He.
Hem kız.
Patates kolay oluyor da. Bunlar işte biraz.
Zaman alıydı.
He.
Ha? Hele biber, hele biber nasıl çatır çutur ediyor.
Olsun ya, yaparız. Çatır çatır duruyor.
Anam.
Vallahi.
Aynen öyle. Baksanıza. Cos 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 cos.
Açtın mı?
Açtım kız. Yerim seni.
Merve şimdi söyledi. Instagram'dan takipçilerimizden benim anneler günümü kutlayanlar olmuş. Çok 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 teşekkür ediyorum. Selamlar olsun. Buradan öpüyorum hepsini de. Ben de onların anneler gününü kutluyorum.
Ne diyeyim daha?
Aynen öyle. Annelerimizin, anne adaylarımızın, herkesin anneler gününü.
Anne olmak isteyenlere Allah evlat versin, anne sevgisi tattırsın.
Herkes. Aynen öyle.
Onların da anneler günü kutlu olsun.
Aynen öyle. Anacığım baksanıza.
Çok çok sevindim, çok memnun oldum.
Yarı bıçağını kızartmış bilene.
He, kızarttım.
<laughs> Yerim ağzı senin. Hepinize çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Evet.
Vallahi.
Çok mutlu oldum, çok. Merve, her şey hediye demek değil.
Tabii ki öyle ya.
Hı hı. Yani eliniz zaten sıkışık. Bugüne kadar yani hiç anneler gününü hediyesiz geçirmediniz. Daha da bir şey yapamadıysan kafelere götürdün.
Aynen öyle.
Bu anneler gününde de çam sakızı çoban armağanı. Güzel bir fincan almışsın ya, hiç haberim bile yok.
Aynen öyle. <laughs> Onu çok beğendiydim. Çaktırmadan aldım.
Bak bir anneler gününde de küpe almıştın bana.
Ha, öyle de.
Yani oluncuk oluyor da olmayıncık niye şey etsin? Ben memnun bile oldum yani. Alacağını da biliyordum eğer çalışsaydın.
Tabii.
Çünkü hiçbir anneler gününü boş geçirmiyordun sen. Sağlık olsun.
Aynen öyle.
Sağlık her şeyden önemli Merve.
Tabii canım. Hmm.
Hmm.
Anam hala bitmedi mi kız kabaklar?
He, patlıcanları dizeceğim. Ha, azar azar dizmeye başladım.
Ee, amma da geç kızarıyor bunlar.
Kabak öyle Merve.
Vallahi billahi. Aha buraya düğüne gidecek.
O orada yer artık da düğünde.
He.
Biz de olunca yeriz, ne yapayım Merve? Yapacak bir şey yok ki.
He. Gene cosurdamaya başladı. Şuna baksanıza.
Alışkın olmadığın için cızırdamasına bile korkuyorsun.
He.
Alışkın olsan hiç şey yapmaz da. Ay, aha gözüme sıçradı.
Ha, gördün mü? Ya.
Gözümün içine girdi. Bak patlıcan hemen kızarıyor.
Ha. Bu kabaklar bir tuhaf.
Kabak biraz geç kızarıyor.
Kızarma. Evet arkadaşlar, Buriliciğime bakın ne güzel hazırlandı. Gidiveriyor. Nasıl yakışmış mı ceketi? Arkadaşlar zorla giydirdik bu ceketi. Ana kahretti beni. Aradığımız gömleği bulamadık.
Ayakkabısını da giysin. Arkadaşının abisinin düğününe gidiversin.
Arkadaşının değil, Yunus'u biliyorlar ya zaten.
He, Yunus'un abisinin düğünüydü. Tıraşını oldu güzel güzel. Parfümleri sıktı. Motorun anahtarını aldın mı?
İnşallah unutmadıysam almışımdır.
<laughs> Aferin sana.
Almamışım. Aha cebimde.
Cebinde mi?
Hı hı.
He, çok fazla da geç kalma, üşütme, iyi mi?
Tamam.
Heh, hadi bakalım. Bay bay. <laughs> Evet, anacığım biberleri bile kızartmış cozur cozur ettire ettire. Buraliciğimi de yolcu ettik.
Bir patatesim kaldı, bir de domates.
He mi?
Başka da bir şeyim kalmadı.
He, baksanıza bir güzel kızarmış. Birazdan da biz yemeğimizi yeriz.
Hı hı, burada orada karnını doyurur.
He, aynen öyle. O zaman ne diyelim? Sizlere de artık burada veda edelim.
Burada veda edelim.
Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın.
Ama çok iyi bakın.
En önemlisi de ne?
Sağlıkla kalın.
Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı da unutmayın.
Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı da unutmayın.
Allah'a emanet olun.